Şu an gördüğünüz bu araba sağ taraftan gidiyor. Evet. Hem de Rum plaka, ters şeride girdi gider. İnşallah büyük bir kazaya neden olmaz. Ters yöndesin. My friend. Rum plaka ters yöne girdi gidiyor. İnanılmaz. Şu an inşallah biri vurmaz kendine. İnşallah biri vurmaz kendine. Çek kenara be salak. Büyük büyük facia olacak şimdi. Bakın görürsünüz. Büyük facia olacak şimdi. E fucking be. Kaç oradan. Kaç. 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 Dön buradan. Dön buradan. Ahmak. Turn here, turn here, turn. Ahmak. Idiot.